Bugün seninle birlikte vermiş olduğun emeklerinden mi vazgeçemiyorsun, yoksa gerçekten o kişiyi sevdiğin için mi hala bu ilişkinin içerisindesin? Biraz bunu sorgulatmaya dönük bir konuşma yapmak istedim. Kanalıma hoş geldin. İnsan zihni değeri maliyetle ölçer. Bir şey ne kadar çok para harcadıysa, ne kadar çok emek verdiyse o şey onun için o kadar kıymetli demektir. İlişkilerde de bu böyledir. Bir ilişkiye ne kadar çok zaman harcadıysan, emek verdiysen, mücadele ettiysen o ilişki senin için o kadar kıymetlidir demektir. Ve vermiş olduğun bu kıymet o ilişkiden vazgeçemeyecek kadar seni bağlanmanı sağlar. Özellikle uzun giden ilişkilerde çözülemeyen, halledilemeyen problemler genellikle üstü kapatılır, görmezden gelinir. Nasıl olsa sonra düzelir, nasıl olsa ben onu sonra değiştiririm deyip o problemlere gözünü kapatır. Ama bir süre sonra problemler gün yüzüne çıkıp seni iyice rahatsız etmeye başlayınca bu sefer de arkana dönüp bakarsın ve kocaman bir yıllarının, harcadığın emeklerinin olduğunu görürsün. Ve bu sefer de bu kadar emeğinin, bu kadar zamanının boşa gitmesinin, çöpe gitmesinin ağırlığı sana acı verir. Çünkü vazgeçmek sadece o kişiden vazgeçmek değildir aslında. Vermiş olduğun, mücadele ettiğin fedakarlıklarından vazgeçmektir. Hatıralarından, zamanından, alışkanlıklarından aslında vazgeçmektir. İşte bunlarla yüzleşmek insana ağır geldiği için bu sefer emeklerinin uğruna, yıllarının uğruna tekrardan mücadele etmeye başlarsın. Tekrardan emek vermeye başlarsın. Oysa bazen asıl kayıp, mutsuz olduğun bir ilişkide, problemlerini bir türlü halledemediğin bir ilişkide yıllarını harcamaya devam etmektir. Lütfen kendine şu soruyu sor. Bu ilişkiyi, karşındaki kişiyi olduğu gibi gelecekte de hiç değişmeyecek dahi olsa hala kabul edip bu ilişkinin içerisinde var olmayı tercih eder miydin? Yoksa geçmişteki var olan yıllarının, hatıralarının boşa gitmesinden mi korkuyorsun? Yani bu ilişkiye bağlayan şey senin emeklerin, mücadelelerin mi? Yoksa o ilişkideki o kişiyi sevdiğin için mi? Burada kendine şunu hatırlat. Vazgeçmek bazen kayıp demek değildir. Vazgeçmek yeni bir başlangıç demektir. Kazanç demektir. Kendini daha değerli gördüğün, kendini daha mutlu hissettiğin bir ilişkide olman dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.